Burada en çok zorlandığımız şey kişisel temizliğimiz. Banyo yapamıyoruz, diş fırçalamıyoruz. Kıyafetler, gelen kıyafetler tozlu. Giydiğimizde vücutlarımızın her tarafı kaşınıyor. Şu an vücutlarımız, ellerimiz, yüzümüz yara olmak üzere. Su var ama tuvaletlerden akan su çok pis zaten. Tuvalette nasıl banyo yapılır bilmiyoruz. Çocuklar gidip saçlarını yıkıyorlar ama ya bunun üzerine büyük bir hasta olurlar ya da çok büyük bir mikrop geçirirler. Artık yani bilmiyorum. Ben şu an kişisel temizliğimi yapamıyorum. O beni aşırı derece rahatsız ediyor. Kaşınmaya başladı. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Hasta oluyoruz. Yıkayamıyoruz. Yıkasak bile hijyenik bir ortamda değil. Şu an herkes çok kötü kokuyor. Ayakları kokuyor. Saçları çok kötü durumda. Herkesin vücudu kokuyor, kaşınıyor. Yani bilmiyoruz artık. En büyük zorlandığımız şey kişisel temizliğim. Hani yemede içmede hiçbir sıkıntımız yok. Ama temizlik açısından herkes mahvolmuş durumda. Şimdi kızlar gittiler saçlarını mesela lavaboda yıkadılar ama zaten su soğuk, nasıl kurulanacaklar? O saçlar nasıl olacak bilmiyorum. Herkesin saçlarını işte zaten yara olmuş. Eller ayakları mahvolmuş. Yıkayanlar soğuk suyla tuvalette yıkayıp çıkıyor. Yıkayamayanlar çok kötü bir şekilde kokuyorlar.